Batı'da verilen Yunan mitolojisi eğitimlerinde de ismi geçen, anlatılan, hikayesi anlatılan mitolojik efsanevi bir kadın vardır, Niobe. Tam şu karşıya baktığımız zaman ağlayan bir kadın görüntüsüyle sanki, tabii özellikle bu kayanın yaş olması, ıslak olması da bu ağlayan kaya efsanesine ve Niobe efsanesine zemin hazırlamış. Görüntüsüyle bakın yukarıya doğru baktığınızda kayanın üst kısmına sanki ağzıyla, çenesiyle, burnuyla bir kadın silüeti var gibi görebilirsiniz. Niçin ağlayan bir kadın hikayesi vardır? Şimdi mitolojideki hikayeye göre Niobe isminde bir hanımın 12 tane çocuğu vardır. 6'sı erkek, 6'sı kız. Ve iki tane önemli tanrının ve tanrıçanın, yani Apollon ile Artemis'in anneleri olan Leto'yu bu kadın kıskanmaktadır. Çünkü kendisinin 12 tane çocuğu olmasına rağmen bütün insanların dilinde Leto vardır. Ve bu Leto denen tanrıçayı kıskanır buradaki Niobe ve der ki benim çok daha çocuğum var, ondan daha çok övgüye layığım. Ve hırslı, kibirli biri haline dönüşür. Zaten bu hikayenin temasında da bu vardır. Hırsın, kibrin kötülüğünü anlatır bize. Daha sonra Leto ile ilgili ileri geri konuştuğunu öğrenince Leto çok üzülür ve annelerinin üzüldüğünü gören Artemis ile, hani Artemision'u ziyaret etmiştik, meşhur tapınağını, Artemis ile güneş tanrısı olan Apollon annelerini üzen bu kadından intikam alırlar. Nasıl intikam alırlar? Apollon, güneşin tanrısı olarak hatırladığımız Yunan mitolojisinde meşhur tanrı, elindeki altın oklarla bu Niobe'nin 6 tane erkek evladını dağ yamaçlarında avlanmakta oldukları sırada öldürür. Ve kız kardeşleri, 6 kız kardeşleri kardeşlerinin dönmediğini görünce onlar da çıkarlar. Fakat dağ yamaçlarına çıkmaları çok zaman aldığı için gece olmuştur. Ve gecenin tanrıçası, ay tanrıçası olan Artemis bu defa ortaya çıkar. O da geriye kalan 6 tane kızını bu defa gümüş oklarla öldürür. Bakın anlatıda ne vardır? Apollon'unki altın oklar. O güneş tanrısı olduğu için onu simgeliyor. Artemis ise ay tanrıçası olduğu için gümüş oklarla öldürüyor. Ay, gümüşi renk zihninizde canlanır çünkü. Ve 12 tane çocuğu da ölüyor. Fakat bunların cenazelerini almaya bile Artemis'in ve Apollon'un öfkesini çekmemek adına hiç kimse cesaret edemiyor ve o yüzden cenazeleri bile düzenlenemeyen çocukları için Niobe sürekli ağlıyor. Ağladığı için de bu acıya daha fazla dayanamıyor ve Tanrı Zeus'tan kendisinin bu acısını dindirmesini istiyor ve Zeus da onu kayaya çeviriyor. Kayaya çevrildiği için de bakın burada meşhur Ağlayan Kaya efsanesi vardır. Şunu sorabilirsiniz. Bu hikaye yaşanmış mıdır? Tabii ki yaşanmamıştır. Fakat Çok güzel bir kitap var. Yunanlılar kendi mitlerine, mitolojik hikayelerine inanırlar mıydı diye Paul Veyne'in biraz ağır bir metindir, ağır bir kitaptır ama merakı olanlarınıza tavsiye ederim. Bu mitlerin arkasında da aslında hani tıpkı bizim inanılması mümkün olmayan pek çok İslami menkıbede de hep şunu ararız ya biz. Menkıbeyi silip atmak yerine, olur mu böyle şey demek yerine bu menkıbe nasıl ortaya çıkmıştır? Arka planında bir mesaj, bir tema ararız. Bunlara da böyle bakmak lazım. İşte bu mitolojik hikayede de Niobe'nin hırslanması, kibirlenmesi, çok çocuğa sahip olması için başkası aleyhine kötü konuşması neye sebep olmuştur? Çocuklarını kaybetmesine sebep olmuştur. İşte bu Ağlayan Kaya, Niobe'nin hikayesi bugün dediğim gibi Batı'da Yunan mitolojisi eğitimi alan gençler tarafından bile bilinir, tanınır. Çok meşhur bir efsanedir. Bugün nerede bakın? Spil Dağı'nın eteklerinde Manisa'da bu Ağlayan Kaya efsanesi, meşhur mitolojik efsane devam ediyor. Yunan mitolojisi tabii bu bölgede çok hakim. Pek çok Yunan mitolojisindeki hikaye bu coğrafyada da geçmiş. Neden? Hani demiştik ya milattan önce 13. yüzyıldan ta 5. yüzyıllara kadar Yunanlılar bu bölgede İonya kentleriyle oluşmaya, daha sonra sömürge kentleri oluşturmaya başlıyorlar. Mesela bugünkü Sinope, Sinop şehri, Trapezus, Trabzon şehri bile aslında Yunan koloni şehirleridir. Hep Yunanlılar o dönemde 7. yüzyıl ile 5. yüzyıl arasında milattan önce sürekli bu bölgelerde hakim olmaya başlayıp şehirler kurmaya başlamışlardı. İşte bu bölgede o yüzden Yunan mitolojisinin de hikayeleri çok fazladır. Manisa'da da en meşhuru belki Niobe'dir. Ağlayan Kaya efsanesidir. Şimdi